Yarın yine Türkiye'de benden başkasının yapmak istese de yapamayacağı bir video çekeceğim. O yüzden çok heyecanlıyım. Beyler iyi geceler. 2020'nin en iyi videosu için yarın saat 7'de uyanıyoruz.
7 mi? Ne?
Beyler günaydın. Bugünkü çekim Şile tarafında, onu söylemeyi unuttum dün.
Ne Şile'si abi?
Standart bir Alper Rende videosu prodüksiyonları. Devam. Beyler bu arada söylemeyi unuttum. Şimdi şu vinç şu arabayı kaldırıp bu gölün üstüne gidecek. 20 metre yukarıda ve o arabanın içinde de biz olacağız.
Doğada bulunan 4 element: ateş, su, toprak, araba. Ya araba.
<laughs>